Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları arabaya atıyorum.
Hadi at bakalım. Bu arada ne kadar güzel bir tane kule yapmışsın sen öyle Doruk.
<laughs>
Dikkat et, tamam mı, dökülmesin.
Tamam.
Diğer dinozorları getirsene, çevresine koyalım onları. Onun etrafına dinozorları koy, tamam mı? Sonra dinozorlar bakalım onun kulenin etrafında nasıl duracak. Aa, o ne?
Batman.
Bakayım.
Bunun yanında kalacak.
Karşın bakalım Batman'le kap.
Çünkü arkadaşlar.
Tamam. Nerede dinozorlar?
Bak.
Aa, çok dikkat et. Çok dikkat et aman. Şeyi getir hemen. Arabada mı üzerine duruyor? Aa, durdu vallahi. Bakın arkadaşlar nasıl yaptık bunu. Anam yavaş dur. Onu oraya koy. Heh, aferin. Aferin sana. Dinozorlar, dinozorlar. Doruk öyle düşer o, düşer o.
Oy.
O iş ya, o iş ya.
Oksi.
Oksi ya, oksi. Heh, o olmaz bence. Dur, o durmaz, durmaz. Dur, durmaz o.
Haydi.
Heh, bak buraya koy onu. Heh. Tamam, o kaymaz. Onu yere koy yanına. İkisi aynı anda durmaz. Babacığım düşer. Düşer o. Heh.
Güzel.
Tamam peki, aferin, tamam tamam. Onu koyma. Onu kesinlikle uçağa ver bana. Uçağa ver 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 ver. Uçağa ver Doruk. Doruk uçağı versene. Ne yapıyorsun Doruk? Doruk uçağı versene Doruk. Doruk orası olur mu Doruk?
Şuradan sık.
Ya Doruk orası olur mu Doruk?
Düşürdüm.
Düşer hepsi. Ver bana. Şey yap. Doruk.
Ucunu kırdım çünkü uçağın burasını koydum.
Dinozorları getir buraya.
Tamam. Şurayı kırdım.
Ver bana. Ben uçağa koyacağım. Ver sen bana.
Kanadı koydum.
Ver sen bana dinozoru.
Kanadı buraya koydum.
İyi.
Kanadı buraya çok sıkı bağladım. Burada durdu.
Tamam. Heh.
Burayı kırdım ama buraya kanadını sıracağını düşündüm ve sırdı.
İyi, aferin sana. Getir bakalım dinozorları etrafına.
Bunlar yan yana, bu onun oğlu.
Vay. Dinozorlar. Hadi bakalım.
Ye, kafasında zıplıyor.
Yeah. Kafasından mı zıplıyor?
Evet. <laughs> Yeah.
Ama dinozorları bir dizsene bakayım. Kaç tane dinozorumuz var?
Aa.
Doruk.
Bak.
Doruk sen beni duymuyor musun?
Bak. <laughs>
Ya nereye çıktı o? Doruk o nereye çıktı dinozor? Dinozor nereye çıktı o Leo?
Tavan çıktı.
Tavana mı çıktı?
Evet.
O ne yapsın? Aha onunla düştü o da. Bana bakayım, getir bakayım dinozoru.
Bak.
Aha. <laughs>
Ee.
Ver onu. Ha. Aha durdu vallahi durdu. Bana doğru çevir direksiyonu, ters taktın. Aha. Tamam tamam böyle dursun. Tamam böyle. Doruk. Dinozorlara bakın arkadaşlar.
Bakın bu da geliyor.
Onu ver bakayım bana bir. Onu çok seviyorum. Onu bana ver bir dakika. Bir dakika ver bana. Bak şimdi. Şimdi bak şimdi. Çek bir tane.
Ama.
<laughs> O da oraya mı geldi?
Ee, evet.
Hadi, diğer dinozorları da bizim yaptığımız kulenin önüne koyar mısın Doruk?
Bunlar çünkü çok güzel burada duruyor.
Buraya. Orada mı duruyorlar?
Evet.
E diğerlerini? Diğerleri için yer yok.
Var.
Nerede var? Aa!
Bunun kuyruğu.
Orada durmaz o maalesef. Peki diğer abilerinin belki...
Soner bak.
Aa vallahi durdu.
Kanca kuyruğu var çünkü.
Bakın kanca kuyruğu var.
Bu, bu da ayağıyla.
Nasıl ayağıyla ya? Aha düştü. Onlar orada durmaz. Abisinin üstüne koy bence. Gel Doruk.
Ne?
Doruk. Onu da diğer bak bu büyük T-Rex'in üzerine koy. Bak tam buraya.
Düşer mi?
Düşmez koy. Ama yavaş hareket edersen düşmez.
Buraya da kanca kuyruğu.
Ha öyle mi olur o Doruk? Doruk öyle mi olur? Vallahi oldu. Ama işte elliyorsun olduktan sonra bozuluyor.
Bak. Buraya kuyruğu sıkıştırdım oldu.
Vallahi oldu.
Şu böcekler de şurada kalsın.
Bakın. Du, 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 du.
Kafasını sıkıştırdım. Birini, birini de burada.
Bir. Arkadaşlar.
Birini de şöyle.
Bakın. Biz şimdi
Bak bunlar bizim türlerimiz.
neylerimiz?
Böcek türlerimiz bunlar.
<laughs> Dur şunları da şuraya koyalım.
Bunlar şuraya koyalım.
Siz de burada durun. Tamam mı? Siz bunu koruyun. Tamam mı?
Ne?
Bugün bak bunlar da Kaptan Amerika ile Batman koruyorlar. Tamam mı Doruk? Bizim yaptığımız kuleyi, arabayı, uçağı, motosikleti. Tamam mı?
Evet. Bunlar bizim arabalarımız.
İyi. Bak evet evet aynen öyle.
Motosikletlerimiz.
Bak şimdi şuraları da koyduk mu?
Bu uçağımız.
Tamamdır. Bak bunlar da şimdi burayı koruyacaklar, tamam mı?
Tamam.
Bunlar bak Batman mi sensin, Kaptan Amerika mı?
Bet. Ne?
Hangisini istiyorsun? Kaptan Amerika'yı mı, Batman'i mi?
Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika'yı mı? Aa, ben de Batman'i aldım.
Tamam.
Ya hatta değil, hatta bir kere seçtin. Bir kere seçtin. Ben Batman'im.
Ben Kaptan Amerika'yı.
Aha düştü Batman'im. Bak şimdi. Ben şöyle odaklayayım.
Bak bu, bunun işi bitti.
Batman'im.
Bu şey yanıyor mu?
Şöyle yakınlaşıyor mu? Yanmıyor tabii ki de. <laughs> Aa, merhaba.
Çünkü bunu merhaba.
Getir bakayım sen de kameraya. Ama ters tut, ters tut, tamam mı?
Merhaba.
Saçının arkasını göreyim. Ver şöyle bana. Heh, bu da Kaptan Amerika. Kaptan Amerika bunda. <laughs>
Kaptan Amerika. Bak ben ne kadar Kaptan Amerika.
Eh, hadi.
Başka bir şeyler alayım mı?
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay yap bakayım.
Ben baştan baştan.
Bay bay yap bakayım. Bay bay yap. Bay bay yap.
Ben baştan baştan. Çünkü kuyruğunu.
Ha, kuyruğunu bağla hadi.
Kuyruğunu buraya bağlardık.
Arkadaşlar biz bağlıyoruz bunları.
Bakın.
Bakın. <laughs>
Baba onları da bağla.
Tamam. Kocaman bay bay yap bakayım.
Hayır ya.
Ya.
Ya baba.
Al.
Şimdi, şunları da şuraya bağlarım.
Nasıl bağlayacağım onları? Aha düştü. Hadi görüşürüz arkadaşlar.